2.
3.
Merhabalar herkese.
Merhabalar herkese. Bugün size ne vlogu çekeceğiz? Ay Allah'ım, hem mikrofonumuz yok hem dışarıda çok ses var. Hem de Yava da önde vlog çekiyor. <laughs> Ve yani şöyle bir şey var. Gerçekten bugün 3 günlük bir vlog çekeceğiz. Ve böyle çok eğlenceli olur mu bilmiyorum. Ama
Yani biz eğleneceğimizi planlıyoruz. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz.
ya evet, gerçekten izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunu söylememiz gerekiyormuş. Ben bunu Kutsal Motor'da <laughs> gördüm.
Nasıl? Onlar söylemiyor.
İşte iki yıldır asla bunu söylemeyen
Ne?
kanalın takipçisi asla artmıyor falan diye biz de söyleyelim dedik.
Ay.
Ah, çekiyor musun şu an?
Şimdi. <laughs> Evet.
Bir şey soracağım.
Şimdi.
Kameranın önünü silmemiş gibiyiz.
Yo, silmiş gibisin. Ben kendimi çok net görüyorum.
Okey.
Aynen görüyorum. Yava. <laughs>
<laughs> 25 yaşında ya.
Ya değilim ya.
Gizli gizli ne yaptığına bakalım. Bakar mısınız? Birazcık daha eski. ITX gibi bir şey. Ve which place? Okay. Asıl inmemiz gereken yerde iniyor. Birazcık bir yere benziyor. I don't know. Şimdi biz gideceğimiz yeri bulmaya çalışıyoruz. <laughs>
Hi.
Ya, Yava günaydın diyebiliyor.
Hi.
Say günaydın.
Başka şeyler de diyebiliyor.
Günaydın. <laughs> Günaydın. Evet, başka şeyler diyebiliyor ama ayıp. <laughs> Şeyler alacağız şimdi, yiyeceğiz. Çünkü canımız <laughs> yemek istedi. Birazcık bir şeyler aldık. İlginç şeyler.
Just to try.
Yes, just try.
Çok güzel gözükmüyor mu? Kabını da çok sevdim. Benim Türkiye'deyken böyle plastik kap şeylerim vardı. Koleksiyonum gibi bir şey vardı. Annem hiç hoşlanmıyordu hatta. Anneciğim buradan sana selamlar. Öyle ama bunlar çok tatlı duruyorlar. Ha bu cappuccino galiba. Olabilir. Bilemedim, emin değilim. Hello. Yava.
Yeah. Bayağı bir saatin sonunda gidiyoruz arkadaşlar. Ya şimdi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Gerçek anlamda şu an boşum. Metrodayız. Şimdi buranın bir tane merkezi varmış. Merkezine doğru gideceğiz. Orada bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra da Yava'nın istediği kafeye gideceğiz. Evet. Değil mi?
Yes.
<laughs> Burası neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Ben Merve'yi çeviriyorum size şu an. Burası karşıdan karşıya geçiyoruz.
Burası Daegu'nun merkezi. Eski merkez galiba. Burada zaten tour guide diyor. Burası da bayağı bir eski bir, büyük ihtimalle buranın kalan sayılı şeylerinden biri. Çünkü biliyorsunuzdur Kore'de çoğu şey yıkılmış durumda. Sadece Seul'de kalanlar var. Busan'da çok nadir kalan şey var. Eskiden ki Busan hani hükmeden yerlerden biriymiş ama çok fazla yer yok. Japonya ile olan savaştan ve Japon emperyalizminden dolayı o zamanlar yıkılmış.
<laughs>
<laughs> Ünlü şeyini almaya geldik. Bu buranın Daegu'nun ünlü bir böyle ekmeği diye geçiyor. Ekmek diyorlar ama ekmek değil aslında. Hani biz şey diyoruz ya unlu mamulleri. Onlar da unlu mamulleri yerine ekmek diyorlar. Şimdi udon gelecek arkadaşlar. Kimbap böyle buranın iki tane kalabalık yeri vardı. Burası ikincisi, diğeri aşırı kalabalıktı. Orada asla oturamazdık. Bunun içinde et yok bu arada. Bu geleneksel kimbapların içinde et olmuyor. Bir de udon gelecek.
Yeah, in traditional kimbap they don't have anything. Yeah.
Geliyor.
Yes, please move it. Chang.
Bunları aldık şimdi. Bunları yiyeceğiz.
I hope it's delicious.
Bayağı bayağı şeymiş. Ne denir ona?
Yeah. By the way, we should fast.
Bayağı kültürel.
We should be
Okey. Bayağı kültürel bir şey bu arada bu. Bayağı geleneksel bir şey. Zaten böyle bir yerden aldık şöyle. Şimdi bunu yiyoruz. Yes. Şöyle içi.
inside empty.
It's empty.
No, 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 no. No. Wait. There is something.
Bal ve içinde bal ve kuru yemiş var.
Yeah. Oh, yeah.
Badem falan. Biz şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Really, really cheap.
Arkadaşlar bunlar gerçekten ucuz. Merve gelirken aldığı 11 binde.
11 bindi.
Bunlar otobüs biletinden daha ucuzlar.
Otobüs bileti 8 bindi. Biz şu an 7700'e gidiyoruz. Ya tamam, hani şöyle bir şey var. 1 saat 15 dakika, 1 saat 45 dakikada yok. 1 saat 15 dakikada gideceğiz.
Bu çok fazla bu arada. 1 saat 45 dakikada gideceğiz.
Yes.
Evet, normalde buradan 50 dakika <laughs> sürüyor.
Aynen. Aynen. KTX'le.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu bayağı eski olan. <laughs> Bayağı zaten sesten anlayabileceğiniz gibi bu bayağı bayağı eski olan. Zena da geldi. Şimdi biz bir tane böyle açık büfe pizzacıya doğru yürüyoruz. Zena sağdaki zaten Merve'yi biliyorsunuz. <laughs> Biz de Yava'yla burada yürüyoruz. Yava günaydın diyebiliyor. <laughs> Vlogging.
Oh, hello.
Yeah. Merve. Ne yapıyor?
Aa, ben miyim? Ya şimdi kaçıncı katta olduğuna bakıyorum açıkçası. Aa, six chung diyor. Okay.
Okey.
Yeah, six chung.
<laughs> 6.
Ya, İngilizce, Korece, but not Türkçe.
katta.
Perfect. Gerçekten harikayım, değil mi?
Yemek yiyeceğiz.
Ha?
Bakmak Türkçe.
Ha?
What's bakmak Türkçe?
Bakmak, look for.
Yeah, what it? Oh. I thought you were saying like baklava or something.
<laughs> Just <laughs>
I thought you were saying baklava or something.
Biraz ortadan başlamışım gibi oldu ama Ece bana kızacak. Burada böyle punch gibi bir şeyler var. Jelly diyorlar. Üzerine sos ekleyebiliyorsunuz. Bunlar şu pudingmiş. Bu kayısılı bir şeyler ama yok, şeftaliymiş. Çok pardon. Bunda da mandalin aynen. Şu en sevdiğimiz şey tabii ki de. Aa, burada şey var. Bingsu yapılma makinesi var. Bingsu Kore'nin geleneksel tatlısı. Böyle yoğun bir süt var ya, süt reçeli gibi ama bilmiyorum. Yonyu diyoruz biz burada. Ya da böyle red bean. Kırmızı bir şey. Bilmiyorum. Buz ve marshmallow ekleyebiliyorsunuz şu şekilde. Burada dondurmalar var. Sonra yeni pizza geldi. Yaşasın. Sonra böyle burada pizza çeşitleri var. Normalde daha bayağı çok tabii ki de ama biz birazcık geç geldiğimiz için şu an çok fazla gözükemiyor. Bunlar salatalar. Değişik tarzda. Ay şunu deneyelim. Bu çok güzeldi. Ya da bu birinden biri güzeldi bunun. Değişik salatalar var böyle. Burada birazcık daha turşumsu şeyler var. Bir saniye. Burada da bu black tea'miş. Aa, siyah çay. Yeşil üzüm AD'ymiş. Bu da Korean style latte'ymiş. Şaşırdım şu an doğrusu gerçekten. Sizin kadar ben de şaşkınım. Burada tatlı gibi bir şeyler var. Brownie. Şu brownie, bu da kek. Mary Snow cake'miş.
Ondan sonra burada neler var? Tavuk var. Çeşit çeşit tavuk var. Gerçek anlamda çeşit çeşit. Aa, bu yeni gelmiş. Çok güzel gözüküyor. Bir de şurada çok güzel gözüküyor. Ben bunu önceden yemiştim. Bu da güzeldi gerçekten. Burada değişik çeşitli makarnalar var. Ben en çok rose ile böyle o tarz bir şey. Bir de şunu çok seviyorum. Onun dışında böyle udon fish cake soup var. Tteokbokki var. Bir de böyle pilav tarzı bir şeyler de var. Onun dışında selam Ece. Ay, bu kısım kesecek. Su ve değişik içecekler ve kahve makinesi var. Tabii ki de benim en sevdiğim kısım burası. Açıkçası benim yediğim yerde daha çok çeşit, çok çok daha çok çeşit tatlı vardı. Ve salata çeşidi bir tık daha fazlaydı ama pizza çeşidi aynıydı açıkçası. O kadar yemeğe daldık ki şey yapmayı unuttuk ha.
Ben çektim buraya.
Bu tabakları çektin mi? Bu kadar çok çaldığında çektin mi?
Ha, hayır. Çekmedim canım. Biz şimdi waffle yapıyoruz arkadaşlar.
Give me one, give me one plate.
Wow.
Plate, plate, plate.
Okay.
I am good.
Wow.
Şöyle bir şeyler oluyordu masada. Göstermek istedim size çünkü gerçekten bazı şeyler çok lezzetli. Şu waffle'ı sonradan keşfettim. Kendime şöyle küçük yapmıştım. Bir kapla.
Really delicious. Just try it.
Bunu iki kapla yaptım. Bence gerçekten oranı çok orantılı.
It's so delicious. It's so delicious.
Şunu 3 kapla yapayım dedim. Daha çok kişi tatsın diye.
It's really delicious. Just try it.
Ama ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Bayağı parçalandı. O zaman yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz. Günaydın. Kahvaltı ediyoruz.
Günaydın.
Herkes çok çirkin ama Merve'yi gösterebilirim. O hiçbir zaman çirkin değil.
Hayır. Hayır.
<laughs> Görüşürüz birazdan.
Selamlar. Biz dışarı çıktık. Şu an bir şeyler konuşuyorlar, anlamadım.
Oh, do you think she's Persian? She looks like Persian.
Sonunda gidiyoruz. Hadi. Şimdi de bu kafeye gidiyoruz işte. O ara orası çok güzel. Böyle genel olarak her yer okyanus kenarı. Ondan sonra ay bir dakika. Bir de böyle okyanusu çok, aslında Avustralyalı arkadaşımız ama daha çok böyle okyanus, böyle daha rahat olayım falan. Çünkü çok ilginç bir şekilde Incheon ve Seoul tarafı Kore'de aşırı soğuk. Ama burası oraya oranla o kadar soğuk değil. Yani bu uzun şeyleri giyiyor olabiliriz ama yani o kadar soğuk değil. Bu yetiyor yani. Çünkü bu gerçekten Busan'da, ay Kore, Seul'de yetmiyor.
Ben tek oturuyorum. Onlar üçü beraber. Göstereyim mi size? Bu ses biz yine tripodu almadık falan. Tripodla da çok zor oluyor biliyor musunuz? Sürekli tak çıkar tak çıkar tak çıkar falan filan. Nerede benim çiftim? Nerede benim çiftim? Kim?
Senin çiftin uyuyordu ya yolda, bildiğin o yani yarım saat falan sürüyor yol, tamam mı? Bildiğin uyumuşum ya. Bu da konuşuyordu orada bıdı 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 bir şeyler.
Ay çok güzel.
Nasılsınız gençler? Ben konuşuyorum burada, hiç açmamış ya.
Geldik. Şimdi yürüyoruz. Ama hava gerçekten çok güzel biliyor musunuz? Gerçek anlamda bayağı güzel hava ve böyle normalde cidden çok soğuktu. Hani bununla bile üşüyorduk ve ben bunu çıkartıp şu an durabilirim. O kadar hava güzel ama midem çok bulanıyor. Otobüse geldiğimiz için bayağı kötü oldu. <laughs> Öyle işte, çok güzel. Bir dakika şimdi kapayacağım bunu. Deniz. Tabii ki de Türkiye'deki kadar güzel bir deniz yok. Ama güzel bir deniz var. Bu arada kafede böyle hani yerken çıkartabiliyorsunuz ama onun dışında hiçbir şekilde kendiniz çıkartamıyorsunuz şeyinizi, maskenizi.
I love these. I'll show you which one I
Yava.
Şimdi görüşürüz o zaman. Görüşürüz diyoruz değil mi?
Evet.
Bitti.
Hadi bay bay diyelim.
Bitirelim. Tamam.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Yedim. Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye. Bay bay.
Bye bye.